ETSO Başkanı Asilhan Arslan Eylül ayı ihracat rakamlarını değerlendirdi. Elazığ ihracatı rekor tazelemeye gidiyor dedi. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Asilhan Arslan, Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından açıklanan Eylül ayı ihracat rakamlarını değerlendirdi. Başkan Arslan, iki bin yirmi bir yılı ilk dokuz aylık dönemle iki bin yirmi iki yılının aynı dönemi arasında yüzde yirmi beş nokta bir oranında bir artış söz konusu. İhracatımızdaki bu artışla geçen yıl kırılan rekorun yenilenmesini bekliyoruz dedi. Öte yandan Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Asilhan Arslan, müteahhitlik sektörünün temsilcilerinin inşaat çalışmasını başlatmadan önce arsa sahibiyle imzalanan sözleşmelerinin esas alınarak buna göre teminat oluşturulmasını talep etti. Başkan Arslan hem istihdam hem de genel manada imalat ve ticaretin canlanmasında çok değerli olan müteahhitlik sektörünün sürdürülebilir kılınması için K G F kefalet destek mekanizması çok değerli olup sektör temsilcilerimizin bu haklı talebi K G B Yönetim Kurulu'na iletilerek çözüm girişimleri talep edilmiştir. Konu ayrıca sözlü olarak Kredi Garanti Fonu Başkanımız Sayın Erdoğan Özegen'e iletilmiş olup sektöre nefes aldırabilecek bir uygulamaya odamız tarafından öncülük edilme süreci başlatılmıştır ifadelerinde bulundu.